O çok gördüğüm biberi benim de yapmam lazım arkadaşlar. Yapmazsam içimde kalır. Valla billah. Başlıyorum o yüzden. İki tanesinin içini boşalttım. Labdemi aldım. Bunu da aldım. Şimdi doldurup hemen geliyorum. Şimdi bunun içine bol bol koyuyorum. Bundan da koyuyorum. Şu sosu bulana kadar canım çıktı. Hiçbir yerde yok. 2, 3. Dokuda. güzel. Ye bakayım. Hep döktün. İnanılmaz. Ye bakayım. Onun numara o değil mi? Çok lan. Valla çok güzel. Mükemmel. Aşırı ye.